Merhabalar arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün bir panço kesimi dikim paylaşacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim elimde bir buçuk metre boyunda bir kumaşım var. Önce boyuna katladım, sonra enine katladım kumaşımı. Gördüğünüz gibi kapalı taraflar burada kumaş katı. Açık kenar burada. Ee, diğer e, kapalı kenarlarda kumaş katlarımız da yukarıda arkadaşlar. Evet. Pançomuzu kesmek için öncelikle ense ölçümüzden başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şurada gördüğünüz gibi iki kapalı kenarımız var. Buradan ense ölçümü olan 9 cm'i işaretliyorum. 4 cm de aşağıya ense düşüklüğümüzü veriyoruz. Ve burayı ense çiziyoruz arkadaşlar. Evet, ense ucundan tutuyorum. Ne kadar kalmış bakıyorum. Ve şöyle 65, 66'dan işaretimi alıyorum. Şimdi şurayı ölçüyorum. Buradan da şöyle 74 santimden işaretimi alıyorum. Ve kiloşetekte olduğu gibi mezromu sabit tutuyorum ve 74 olan ölçümü bu şekilde çiziyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle şuraya kadar çiziyorum. Gördüğünüz gibi burayı ölçtük ve çizdik. Şimdi burası kolucu olacak arkadaşlar. Buradan 25 santim aşağıya iniyorum. Ve şöyle 35 santim içeri girerek bir çizgi çiziyorum arkadaşlar. Şöyle 35 santimimi çiziyorum. Bunu daha sonra diğer tarafa da geçireceğiz arkadaşlar. Şöyle işaretlerimizi alalım. Evet. Bakıyorum ben nasıl gözüktüğünü arkadaşlar. Evet, gayet güzel gözüküyor. Hemen ensemi kesiyorum. Ensemi oyuyorum, çıkarıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi kesmiş olduğum yer. Evet, şurayı da işaretimizi alıyoruz şekilde. Ve bu aldığımız işareti yarım santim, bir santim bitiş payı vererek kesiyorum arkadaşlar pançomuzu. Evet, pançomuz kesildi. Şimdi ikiye açıyorum. Ancağımızı gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Ve şuradan 35 santimi içeri doğru işaretliyorum arkadaşlar. Şimdi buraya dikiş atacağız. O yüzden şurayı şöyle düz çiziyorum. Diğer tarafıma da aynı işlemi yapıyorum. 35 cm'den çiziyorum. Evet. Şimdi ense ortamıza bir çıt atıyoruz. Evet arkadaşlar şöyle ense ortama bir çıt atıyorum. Ve açıyoruz. kumaşım da panço için çok güzel çok uygun bir kumaş arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi buraya kaymaması için bir iğne takıyorum ön yakamızı oyacağız kaymasın diye arkadaşlar. Şu şekilde iğneliyorum kaymaması için. Ve ense düşüktüğümüzü 4 santim yapmıştık arkadaşlar. Ben ön bedenimi şöyle bir 6 santim daha açıyorum. Ve oyuntumu keseceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu şekilde ön yakamı kesiyorum. Ve pançomuzun kesimi bitti arkadaşlar. Fakat ön ortamızı açmayı unuttuk. Ön ortamızı açıyoruz. İlla her sefer bir şey unutacağım. Evet. Ön ortamı da açıyorum. Kumaş katıydı arkadaşlar. Arkadaşlar dikimine geçeceğiz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi pançomuz pançomuzun kesimi bu kadar basit ve kolay arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken ise bu etraflarını bu şekilde overlock çekeceğim arkadaşlar. Şuraları bastıracağım. Komple baştan aşağıya buraları şu şekilde overlock'tan sonra kapatacağım arkadaşlar şöyle. Daha sonra yakamızı takacağız. Yaka keseceğim arkadaşlar yakamızı takacağız ve yakamızı şu şekilde içeriye doğru döndüreceğiz arkadaşlar şimdi ben yaka için kumaşımı hazırlayıp geliyorum arkadaşlar evet arkadaşlar yaka için ben şöyle siyah bir kumaş kullanacağım ee, pançomuzun yakasını ölçtük ve dörtte birini buraya çizdik arkadaşlar evet dörtte biri Şöyle 16 buçuk yapıyor. 16 buçuktan çiziyorum ve 12 santim yüksekliğinde yakamı yapacağım şu şekilde. 12 santimden yüksekliğinden böyle bu şekilde çiziyorum. 3 santim dışarı çıkıyorum şu şekilde yakamı sivriliği için ve burayı çiziyorum şu şekilde yakamı hemen pratik olarak kesiyorum. Evet arkadaşlar yakamız da şu şekilde hazırlandı. Evet şimdi dikimine geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar pançomuzun etek altlarını ben bu şekilde makinede kıvırdım, katladım, hazırladım. Kesmiş olduğumuz yakamızı da bu şekilde katlarını açtım. İkisini birbirine denk getirdim, diktim arkadaşlar. Şimdi bu yakamızın bu alt kenarına ovarlığımızı çekeceğiz. Ve yakamızı şu şekilde pançomuza yerleştireceğiz arkadaşlar şöyle düz yüzümüzü alacağız. Pançomuzun düz yüzünü alacağız. 2 santim buradan bedenimizi şu şekilde iğneleyeceğiz arkadaşlar. 2 santimden bu şekilde yerleştireceğiz. Şu şekilde iğneleyeceğim. Bakın. Yakamı bu şekilde iğneleyip buraya yerleştireceğim arkadaşlar. Tabii yakamızın arka ortasını bulacağız. İşaretimizi alacağız. Ve bedenimizin de şu şekilde şöyle katlayarak buraya yerleştireceğiz arkadaşlar. Ben şimdi yakamın ovarlığını çekiyorum ve işaretini alıp ondan sonra iğneliyorum sizinle birlikte. Evet arkadaşlar ben yakamı hazırladım. Yaka magazindeki dikişini çektim. En ortasının işaretini aldım ve pançomun düz yüzünü kendime doğru çevirdim. Arka ortalarını birbirine denk getirerek iğneliyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Bedenimden 2,5 cm içeriye girdim. Şu şekilde burayı. Şu şekilde döndürüyorum bedeni. Şöyle iğneliyorum. Burayı bu şekilde dikeceğim arkadaşlar. Şöyle birkaç tane iğne atıyorum. Videom çok uzun olmasın diye. İğneliyorum. Buradan da aynı şekilde 2,5 cm'den aldığım işareti denk getiriyorum yakamı. Ve şöyle iğneliyorum tekrar döndürerek. İğneliyorum. Ve yakamı bu şekilde böyle dikeceğim arkadaşlar. Sonra çevireceğim. Çevirdiğimde şu şekilde olacak. Ve buraya bir birit dikeceğim. Bir düğme, pançom bitmiş olacak arkadaşlar. Ben dikip geliyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde yakamı dikeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da pançomuzun bitmiş hali. Gördüğünüz gibi harika, çok güzel bir pançomuz oldu bakın arkadaşlar bu şekilde kol altına attığımız dikişler yakası ve ben e, yakasına bir birit attım bir düğme diktim siz broşla da kullanabilirsiniz gördüğünüz gibi çok harika bir çok şık bir pançomuz oldu evet arkadaşlar Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olarak beni destekleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pratik tariflerimle çok güzel ürünler ortaya çıkıyor arkadaşlar. Siz de benim videolarımı izleyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Harika, efsane bir panço oldu arkadaşlar. Kumaşımız da çok güzel. Gördüğünüz gibi pançoya uygun. Evet arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.